Arkadaşlar herkese selamlar. Bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz daha evvelden e, BLOOMEXTRA e, denen bir e, kazanç platformunu tanıtmıştık ama maalesef arkadaşlar bu BLOOMEXTRA spam çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada e, birikmişti bakiyeler. Şimdi burada ne diyor? on üç nokta bilmem ne Ethereum. E, kilitli bakiye yönlendirme kazançları da burada yazıyor. Burada ne diyor? Ethereum kişisel adresini kopyalayın. Yani şurada diyor ki ödeme yapın. Yani buradan dört bin Doge ile ödeme yapın. sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C ödeme yapın. T R X ve beş yüz T R X ödeme yapın diyor. Yani asılsız, tamamen sahte, e, düzenlenmiş e, bir sitede denemez arkadaşlar. Sahte olduğu için yani spam çıktı arkadaşlar. E, bu da böyle bir bizden size haber olsun. Ayrıca arkadaşlar e, başka kardeşlerimizin de hani bu siteye girip de e, vakit kaybetmemeleri için e, sizden ricam e, videoya beğeni atarsanız e, onlar için iyi olur. Hem kimse girmez, uğraşmaz. Böyle adamlar da e, milletin vaktini çalamaz arkadaşlar. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.